Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben QuaderLife. Bugün sizlerle beraber Wild Rift'te açmadığım şu sakladığım kutuları artık açacağım. Sıkıldım çünkü kostümsüz oynamaktan. Bu arada ee, CueRise kanalına da abone olabilirsiniz. Ee, güzel içerikler çekiyor, montajlar çekiyor. Yeni başlamış kendisi de. Evelynn oynuyor. Genel itibariyle Evelynn mi oynayacaksın?
Yani aslında diğer hero'ları da çekeceğim ama şu an Evelynn'e bir talep olduğu için yani Evelynn biraz daha fazla olacak. Yani ama diğer hero'ların videolarını tabii ki de kanala yükleyeceğim. Editler olsun, gameplay, öğretici tarzında içeriklerimiz olacaktır.
Geçeyim şu kutuları da bir açayım artık. Kendisi de zaten içeriklerinden bahsetti size ne yapacağından dolayı. Ben hemen başlıyorum. Şunu bir kullanalım. Jinx'in pozunu alacağım ben. Jinx'in pozunu alalım abi. Deli fişek. Şimdi ilkten bir ee, şu rastgelelerden aç. İlkten şu poroları bir açalım hatta. Bir tane kullanalım. Başarıyla kullanıldı. Ne çıktı hiç bilmiyorum. Lütfen son sürüm. Sürümü yükleyin dedi. Ee, bir dakika, bir dakika chat. Hemen biz bu arada e, bir durduruyorum. Duraklat. Şöyle devam ettiriyorum ben bir taraftan. Hani son sürümü yükleyin dedi. Ben bir durdurdum, hani baktım ama hani hala bir şey göstermedi açıkçası. Şöyle kullanayım ben bunu, bakayım ne çıkacak. Lux geldi. Tamam. Bana lütfen A D C kostüm ver. Ben öyle abuk sabuk karakterleri istemiyorum. Twisted Fate. Tamam, fena değil. Twisted Fate. Ama bir Kai'Sa kostümü olsa ne güzel olurdu be. Hadi bir Kai'Sa ver bana ne olur. Ziggs neden Ziggs? Anlamadım ama. Ziggs kostümü verdi şu an bana. Hmm, güzel. Varus kostümü çok güzel. A D C kostümü geldi. Seri yok, Varus geldi. Hadi bir tane Kai'Sa. Yüce Asa Jax geldi. Güzel. Yüce Asa Jax kostümü de güzel. Onayladım şöyle. Şunu kullanıyorum. Agresif Vayne pozu geldi. Güzel. Camille'in pozu geldi. Çok tatlı ifadesi geldi. Bu da güzel. Şimdi buradan istediğim kostümü seçmemi geldi bana. İki tane de. Ben bir tanesini Jinx'e alacağım.
Onaylıyorum. Diğerine ne alsam şimdi? Diğerine. Yüce Asa Jackson var zaten. Eşim de var. Ee, bakıyorum. Miss Fortune alabilirim. Jhin alabilirim. Şu an Miss Fortune'la Jhin arasında kaldım. Vayne'in kostümünü almayacağım. Çünkü A D C'lerimde olmayanlardan birilerine almak istiyorum açıkçası. Jhin'i çok fazla oynamıyorum açıkçası. Miss Fortune oynayabilirim. Miss Fortune'ı alıyorum o yüzden. Güzel. Güzel. Şöyle X P takviyelerimi de kullanayım. Tamamdır. Onun kanalına da ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Hepinizle görüşmek üzere. Bay bay.
Start to see. Honey, I'm a perfect ten. Honey, I'm a perfect ten. Oh, honey, I'm a perfect ten.